Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars'dan Mortis ile kaçacağız. Şu an Mortis'i seçtim. Rakiplerden kaçacağız. Bir kere birkaç kere denedim. Yanlış diyeceğim. Şunlara bir bakalım neler varmış. Düello. Aa doğru ya. Şuna çıkalım. Şimdi düello açık oldu ama bizi bundan attı. Çift. Çünkü ben ölürsem çiftim en azından konuşayım biraz çıkın. Heh. Tamam, bir şey yok. Tamam. Mortis'le taş taşından iki kişilik bundan kaçacağız. Başlasın. Şöyle hemen geçelim, gidelim, geçelim, gidelim, geçelim. Oo, o ne oldu? Büyük ihtimalle bunu sen almayacağım arkadaşlar. Kaçış, kaçış. Olsun ya, bir şey yine alalım. Merhaba. Gördünüz mü arkadaşlar? Aa, yine korktu o şeyden. Gel bak. <laughs> Salak arkadaşlar. Senin bu şimdi olmayacak yapacağım. <laughs> Kaçayım şöyle hemen. Ne cool. Aa, bu bizi öldürüyor. Bakın 1 milyon diyor. Arkadaşlar bakın. Buradan geçiş yapmak zorundaydım. Eyvah. Of. Kaçalım arkadaşlar. İyi, dördüncü olacağız. Kupa yiyeceğiz. Nitamız da çok vuruyor benden fazla. Neyse daha ben bunu açtım. Allah hayır. Alana kaçıyoruz. Arkadaşlar ya olmadı ya, alandan kaçacağız. Ne yapayım ya, çok şey vardı ve yenildik. Dördüncü olduk. Evet arkadaşlar, çok güzel. Yani arkadaşları yok, davet etmeyelim. Şuradan ben bir kere birkaç şey yapmıştım. Dostluk savaşı arkadaşlar. Bu taş yine değil. Bakın böyle bir yer var. Buradan arkadaşlar hesaplaşmayı görmenizi istiyorum. Yanlış arkadaşlar. Şuradan göstermeyi göstermek istiyorum. Hayır. Arkadaşlar şimdi şu Kaçmayı. Nereye aldı? Ve şuradan göstereceğim hesaplaşmayı. Arkadaşlar şöyle bir güzel bir hesaplaşma, adını da hesaplaşma koydum. Sonra hesaplaşma geliyor o yüzden. Arkadaşlar şu Mortis'ten bir çıkalım. Onun yerine buza. Bu dediklerimi istediğiniz karakterlerle yapabilirsiniz. Bir buzal. İşte hangi karakterlerle yapacağınızı anlayacaksınız. Sen size göstereyim arkadaşlar. Bak böyle bir yer yaptım. Böyle bu şey yapıyoruz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah iyi rakibim iki olmaz. İşte. Oo güzel Ali. Bak. Ah yapamadık. O nasıl oldu? Arkadaşlar şunu bir alalım. Çünkü benim aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar ben bunu hep böyle yapıyorum. Botlarda hep yeniliyor. Edgar da yapar. Bir kere yanlışlıkla bu vardı. Rakibim yanlışlıkla bu buraya geldi bot olarak. Ya öyle bir yenildik. Böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi onları da açacak. Biz burada olacak. Sıra bitse bile. Ooo, tik neymiş lan? Şu öbür taraftan gelmeyeceğim. Buraya direkt ışınlanacağım. Bununla. Orada hiç kimse yoktu. Doğma. Ya doğma. Nedense de doğmasın yine ya. İşte bu. Lightsaber. Bomb Rail. Nasıl oldu ya?
Ready for duty. Don't mess with
The Vessel.
First aid Fury!
First day. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kazandık. Bunun amacını aslında ben bilgisayarıma da çizmiştim. <laughs> Çok komikti. Başka hangi karakterlerle alırız? Başka Surge. Surge ile alırız. Normalde ışınlanmak yok ya. Şans değil ya. Bir tarafta olmamız gerekiyordu bizim. Arkadaşlar işen orada doğurum. İşen orada doğurmam gerekiyor. Hayır be. Benim arkadaş orada doğmam gerekiyor. Ya niyemiş ya ben orada doğmuyorum? Oha! Ne yedim adamları?
Işınlanmadım, ışınlanamadım. Bu nasıl oldu? Dynamike'de de olur. Dynamike. Aa! Ya bu nasıl olur? Of. Buradan geçiş yapmıştım neyse. <clears throat> Hadi arkadaşlar, şu süre bitmeden şunları bir alalım da. Sonuçta da alıyor arkadaşlar. Brock'la öyle bulan uçan bütün karakterlerle olur. Şunu Surge'de bir oğlum nasıl olur? Nasıl olur? Olsun, ne kazandım ya, sordan öldüm bu nasıl? Bak burada doğayım. Hadi be. Hayır arkadaşlar, bu çok sinirlendim ya. Of! Bir canı. Arkadaşlar gördünüz mü? İsterseniz ki bu yanlış gösterebilirsiniz. Bir kalmış şu birbirinin canı. Hop. Ama ya ne yapayım ben? Öldürdüm en azından birkaç tane. Aa, burada doğdum. Oha, ikisini öldürdüm ya. İşte bu herkes burada doğuyor. Arkadaşlar şurada doğacağım. Ya benim şurası gitmişti ya. Hiç şunu ele geçiremiyorsunuz. Ya da ele geçiriyor. Hala herkes burada doğuyor. Of. Arkadaşlar şurada köşede duracağım. Görmemem gerekiyor. Bu kadar seviye yaptım. Beni öldüremeyeceğim isterken öldürdüm. Neyse güzeldi. Arkadaşlar böyle kazandık şu an benim ışınlanmak ısrarım bitti. <laughs> Yapıyorum. Oha, ışınlanarak öldüm ya, ben göremedim. Vurduğunu bile anlayamadım. Neyse. Arkadaşlar böyle kazandık. İşte böyle Daryl da yapabilirsiniz. Daha bir sürü karakterler var arkadaşlar. Dur şurada yoldaşa bir bakmak istiyorum. Düzenleyelim yoldaşı. Tamam. Yoldaşı düzen. Aa, yoldaş şimdi hatırladım. Arkadaşlar çıkın çık. Daryl alma. Daryl nerede? Arkadaşlar yoldaş da bir şey yapmış.
Yok. Bu bölge kapmacada şöyle hemen yoldaşa gidelim. Yoldaş. Yoldaş yazmışsın. Arkadaşlar bunun için bütün karakterleri kapamamız gerekiyor. Çünkü çok şey olacak. Adamlar ölecek. Tamam, bu kalsın. Ya zaten onu kapayamıyoruz ki. Hadi güzel yerde doğayım. Güzel. Sen demek istedim arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar buna hesaplaşma gördünüz mü, hemen geldim. Yo ho ho. Arkadaşlar böyle ortaya geçeceğim. Adam burada ölecek, ben ölmeyeceğim ya. Yoldaş yaptım da bunu yoldaştaki arkadaşlarla oynarım. He? O nasıl oldu? Neyse arkadaşlar buradan böyle geçiyoruz gördüğünüz gibi de. Ben geçemedim çünkü bir şey oldu. Alanlar gelmesini bak işte. Ha, doğru ya arkadaşlar, oradan girmemiz tek gerekiyordu. Hadi şurada bir arkadaşlar arada boşluk oldu. Aslında ben bunu yanlışlıkla araya boşluk koydum. Şöyle. Güzel. Bunu arkadaşlar böyle arkadaşlarınız varsa yapabiliriz. Çünkü böyle adamlarla. Eyvah. Hadi hadi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ha yanlış. Olmamız gerekiyor. Adam nasıl ölmedi yani? O hiç canı azalmış. Arkadaşlar biz bunu geçiyorduk da arkadaşlar. Hiç adam olmadığı için böyle arkadaşlar olmadığı için gezemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bunu gönderdim. Enerji şeyi arkadaşlar böyle. Nedir onu? Bir şey yapacağız. İşte temiz diye. Bu arada ilk karakterim 9 karakter öldürdüm. 4 tane öldürmüşüm. 5 tane daha öldürmemiz gerekecek. Hamur çamur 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 hamur. Ne içiyorum? <laughs> Arkadaşlar şu anda temizlikteyim çünkü bir tur daha vardı, çok benziyordu, neydi? Ha, ödül kalmaca. Puan almaca. Oha! Aksesuarıma basamadım. O adamsın ha. Semektik. Arkadaşlar şimdi... Ya gelme ya Mortis ya. Beni kıracak. Ne oldu, korktun değil mi Mortis? Sana korktun. Korktun değil mi Mortis? Tekrardan gelecek. Gelir misiniz ki bana?
Oha. Oha. Ya, Sprout niye giriyorsun? Allah ben ne anlamadım. Eyvah bir puan öndeler. Kesin yenileceğiz ya. Ben hiç adam öldüremedim ya şu ana kadar. Allah. Yenileceğimiz belli oldu ya. Ben hiç adam öldüremedim. Al işte ya bir... Aa, of, sen öldün sandım orada şey olurdu. Hiç adam öldürdük mü bir? Arkadaşlar ya bu nasıl olur? Temiz oynamayacağım. <gasps> Düello. Gel bakalım. Şerifini değiştirelim. Kod yapalım. Neyse sen dışına tikle <laughs> oynayacağız. Bu çok iyi olacak. Piper mı arkadaşlar? Biliyorum arkadaşlar ne yapıyorlar söyleyeyim mi Piper'la hep? O benden kaçması olur. Of of o nasıl olur? Arkadaşlar ama tam şey olacak ya. O şey bende yok ya. Ya arkadaşlar ya. Seni git lan. Daha ilk karaktere gitmemiş. Neyse yıldız gücümüz var. <laughs> Çok komik öldürdük adamı. Var çok komik. Şu Flow'u çok sık öldürdüm. Çünkü rakibim de bir kere daha çıkmıştı. Kurt musun ya? Öf be ya, öf be ya. Ya böyle ya çıkacağım ya. Böyle değiştirelim karakterimizi, bunu mu yapsak? Yine aksesuar çıkmıştı bu oyu, onu değil. Konuşma. Çok kupa yemedim. Ya bak bir yanlış yaptı ben. İki vurdu ben. İkinciyi kim vurdu ben. Kim öldürecek kesin ben.
Ofa. Kaçırmam onu. Kaçırdım. Ay. İşte bu be. Kaçırmam ben onu. Bir. O pro bir oynuyor ha. Benim oynayışımdan farklı değil. İşte bu be. He. Güzel yedik adamı. Şimdi Luda sıra. Ha hay. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya, ultim gelmiyor. Arkadaşlar aha. Arkadaşlar koyduğumuzu gördü orada ya. Öyle ilkim gitmeli. Senin daha bizim gitti. Ama ya 508 kalmışken ya. Colt'ta sıra. Colt.
Watch and learn.
Watch and learn. Piu piu piu. It's just too easy arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl öldürdüm işte. Hay. Gördüm olay saklanırken siz de gördünüz mü? Ama arkadaşlar o Bibi'nin canını görmeyi unutmayın. Bibi canı bir sola. Ay ne güzel öldürdük arkadaşlar. İlk 3 daha kaç kupa aldık acaba arkadaşlar? 9 tabii ki bakın. 3 3 daha 6 2 daha 9. Yoksa 8 miydi? Bakalım. Doğru ya 8. 8 kupa geldi. Aa doğru 8'miş. Hayır biz bir yemiştik önceden ya. Oo! Kabul ettim ben. No no. Hayır ya o karakter benim lan. Fang. Fang alıyor arkadaşlar. Şu an bir şeyin içindeyim. Geldi git. Arkadaşlar her şey. Tamam güzel. O botları kapıyor. Arkadaşlar Fang vs Fang yapacağız.
My foot, your face, it's on.
Da oğlum ya bu arkadaşlar yaptığını anlamadınız mı?
Keşke Fang'ı seçmeseymişim ya. Arkadaşlar bunu yaptığını anladınız mı? Ha no no no. Burada da olacak, hemen gol atacak değil mi? Öldürmezsen beni öldür.
Impressive.
Öldür. Arkadaşlar ölünce şuradan doğacak.
Hey, enough about you. Let's focus on me.
Öldürsene beni arkadaş. Ya bu adam hile kurnazlık yapmış. Sesa.
The adversary.
Vursana. Vursana vursana. Arkadaşlar oradan doğacağımı anladı.
The adversary.
Vur vur vur. Vur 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 vur.
I'm popping off, losers.
Abi no. Öldürmeyeceğim.
Golden Fang.
Ama arkadaşlar şöyle canını azaltmak istiyorum. 14. Arkadaşlar ben gol atacağım, adam şaşıracak.
So corny.
Of.
Pop and top.
Hayır be, hayır bu olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bulamaz ya, karakter değiştireceğim.
Surge and destroy. Power Surge!
Hazırım bak. Fang'ı seçmiş. Ay yine Fang'ı seçmiş.
Somebody call for Surge!
Arkadaşlar bu adamın ne yaptığı belli değil.
Surge for the win! Somebody call for Surge?
Okay, challenge accepted.
Arkadaşlar kasıyor.
Surge, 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 surge!
Arkadaşlar ya bu değişik oynuyor ya. Çiğ oldu Surge. Arkadaşlar ne oynadığında ne anladığında oynadığında bir şey anladınız mı?
Okay, challenge accepted.
Şu an ölmem.
I got the juice. Drink up!
Surge, Surge! Arkadaşlar ya. Ahayt. Bir.
Surge! Surge Protector!
Ya ama ya. Ya öf be ya. Hem. Arkadaşlar bakın böyle bir şey yanlış. Dur arkadaşlar. Fang öldüren hangi karakter var? Fang'ı değiştirmişti bunları. Dynamike. Arkadaşlar hepsini anlamış. Dynamike'le geçilecekmiş.
Bang.
All right, impressive. We shall meet again.
Bakın arkadaşlar, beni öldürüyor.
Assault
And motherly.
Worthy adversary. All right, impressive.
Ha ha. Arkadaşlar, gördünüz mü ne yaptığımızı? Ne yaptığımı? Arkadaşlar, bu kadardı. Biz daha da oynayacağız. Evet arkadaşlar.